Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Churros yapacağım bugün. Çok kolay, çok pratik ve çok eğlenceli yapması da yemesi de tabii ki. Öncelikle tenceremizi ocağa aldık. Bir bardak su ilave ettim. elli gram kadar tereyağı ilave ettik tenceremize ve bir kaşık yemek kaşığı da şeker ilave ediyoruz. Bir bardak un, su kaynadıktan sonra bir bardak un ilave edip güzelce pürüzsüz hale getirene dek karıştırıp pişiriyoruz. Evet, pürüzsüzleşti hamurumuz. Ve bir kaseye alıp biraz soğumasını bekleyelim. Arasını açalım ki birazcık daha çabuk soğusun. İnceltirsek daha çabuk soğar diye açıyorum arasını. Bu arada yağlı kağıtları keselim. Yağlı kağıdın üzerine sıkma torbasıyla alıp sıkaca yağın içine atacağımız için aynı eşitlikte yağlı kağıt kestik. Yumurta, iki, iki adet yumurtamız var. Tek tek kırıyoruz ve pürüzsüz olana dek karıştırıyoruz. Mikser yardımıyla da karıştırabilirsiniz. Spatula ile, kaşıkla da karıştırabilirsiniz. Pürüzsüz yumurta iyice hamurla özleşene dek karıştıralım ve sıkma torbasına alalım. Üzerine bir ağırlık koydum yağlı kağıt kaymasın diye. Hepsini bu büyüklükte yağlı kağıtların üzerine sıkıyoruz. Tenceremize bir bardak yağ ilave ettim. Bir daha ilave ediyorum. iki bardak yağ. Ilıkken atıyoruz hamurlarımızı churrosu kızartmaya. Yağlı kağıtla birlikte atalım. Sonra kızarmaya başlayınca çıkar. Çok sıcakken atarsak çıtır çıtır olmaz. Ilıkken atıyoruz, kızartıyoruz. Evet, güzelce kızartalım.
Ve yağlı kağıt serdiğimiz bir kaba alıyorum, yağsını alsın diye. Churroslarımız kızardı. Onları kaba çıkardık. Şimdi çikolatalı sos yapalım. Çikolatalı sos için bir yemek kaşığı şeker kullandım. Bir yemek kaşığı kakao, bir yemek kaşığı nişasta kullandım. iki bardak kadar da süt ilave edeceğim. Bir bardağını ilave ettim, çırptım. Diğer bardağını da ilave ettim. Ocağa alıp pürüzsüz hale gelene dek çırparak karıştıralım. Ocağın altını yaktım. Ve sosumuz hazır. Çok koyu olmayacak. Bir bardak kadar da çikolata, damla çikolata ve para çikolata, pul çikolata ilave ettim, erittim. Evet, sos tavamıza alıp servis yapıyoruz. Sıcak çikolatalı churros yaptık. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Daha farklı tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.